Duş alırken yapılan çok büyük hata. Siz de kombinizi 50-60 derecelere ayarlayıp kombiden gelen sıcak suyun sıcaklığını düşürmek için soğuk su ekliyor, yani bataryayı ortalıyorsanız çok büyük zarar ediyorsunuz. Kombiyi yüksek ısıda çalıştırmak doğal gaz tüketimini arttırır. Bir de batarya ortalı olduğundan sıcak suyun banyoya gelişi yavaşlayacaktır. Bu da yetmezmiş gibi fazla ısıttığınız suyu bu şekilde tekrar soğutmaya çalıştığınızdan ısı enerjisini boşa harcayacaksınız. Bu durum zorla yakılan yüksek ateşin suyla tekrar küçültülmeye çalışılmasına benzer. Oysa ateşi istediğimiz boyutta yakarsak böyle bir israf olmaz. İdeal duş suyu sıcaklığı 40 derece kadardır. Kombiyi 40 dereceye ayarlayıp sadece sıcak yönü açarsak kombi daha az çalışacak, boşa akıttığınız su miktarı da düşecektir. Bu şekilde sabit su sıcaklığına ulaşacağınızdan sıcak soğuk karmaşasıyla oluşan ani sıcaklık değişimlerinin önüne geçebilirsiniz. Sonuç olarak bu yöntemle doğalgaz ve su tasarrufu sağlarsınız. Ayrıca ilk boşa akan suyu bir kovaya alıp daha sonra temizlikte kullananları ekstra alkışlıyorum.